Burada torunumun yanında kalıyorum. Buraya kursa geldim Kadriye Hoca'ya. Örgü örüyorum. Burada öğrendiklerim hırka örmeyi, kazak örmeyi, ondan sonra çocuk e, kazak, yelek onları örmeyi öğrendi, öğrenmek istedim. Onun için geldim, öğrendim de örüyorum.
Ee, örgü kursuna başladığımdan beri psikolojik olarak, destek olarak çok güzel terapi bir merkez. Ee, buradaki dostluk, arkadaşlık hiçbir yerde yok. Ee, güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. Ye- Kazak yaptım eşime, torunuma yapıyorum. Her şey öğrenilebilecek yer yani.
Halk eğitim kursuna üç seneden beri geliyorum. Ee, şey, e, Kadriye hocamın sayesinde hem terapi görüyoruz burada hem de eve de katkı oluyor. Mesela örgü beyni çok rahatlatıyor bir kere. Alzheimer'a da ilerleyen yaşlarda çok iyi geldiği söyleniyor ki onun yolunda gidiyoruz. Ama her şeyden önce mesela bir çarşıda gördüğümüz bir hırkayı bir milyar, iki milyarlık şeyi e, biz burada yüz liralık bir yün alıp mal edebiliyoruz yani. Aile bütçesine de katkısı var. Memnunuz yani, herkesin gelmesini tavsiye ederiz.
Bu mesleği ben kırk kırk beş yıldır yapmaktayım. Bu örgü bildiğim bir terapi. Hem hastalığa hem yani böyle e, psikolojisi kötü olan insanlara, yani ruhsal olarak şeysi olanlara büyük bir veli nimet yani bu örgü ilkokullardan e, başlayıp yani yediden yetmişe öğretilmesi lazım. İlkokullarda ders olarak da gösterilmesi lazım gençlerimize. Şimdi gençlerimiz tamamen telefonlarda, teknolojide, bilgisayarların başlarında. Ama bunu öğren, buna bir başladı mı devamlı böyle örmek istiyor. Yani yapacağı işi de e, bırakıyor yani şeyi, telefona falan şey yapmıyor, ilgi göstermiyor yani.
Güzel bir şey yapmış. Konuşmak isteyen varsa konuşsun arkadaşlar gene. Emineciğim konuşabilirsin.
Kursa yani bir takım hayat sıkıntılarından dolayı yani böyle kendimi rahatsız hissettiğim bir dönemde git gelmeye karar verdim. Ve çok faydasını gördüm. Ee, ben şiş tutmayı, ilmek atmayı bilmeyen biriydim. Ee, yani hocalarım Allah razı olsun, özellikle Kadriye hocam çok sabırlı, çok itinayla, özen göstererek bize sabırla. Ee, ve şimdi inanılmaz mutluyum. Ee, torunlarıma kazak ördüm, hırkalar örüyorum. Öğretmen kızım var, ona hırka ördüm. Gurur duyuyorum bunlarla. Ve hakikaten gerçek bir terapi. Yani böyle bunaldığınızda e, şişi alıp iki sıra gidip geldiğinizde inanılmaz kendinize geliyorsunuz. Ee, yani çok mutluyum burada olmaktan.
Şey var benim.
Sabunla